Yalnız ağaç. Çok uzaktasın, yalnız ağaç. Seni merak ediyorum. Gelenin gidenin var mı? Hatırın soranın. Kiminle konuşuyorsun gün boyu? Kime anlatıyorsun ilk aşkını? Kim yalnızlığına yoldaş? Kim sana bir tas su veriyor? Bana birini anımsatıyorsun. Yalnız ağaç, bugün saygıyla andığımız bir milletvekili kızı olan Rıfat Araz'ın Cumhuriyet'in kurulumunda ilk milletvekillerimizden Nezihe Araz. Gazeteci yazar Nezihe Araz. Onu bugün ebediyete uğurladığımızın yıl dönümü. Nezihe Hanım Anadolu'nun o verginliğini, bereketini yazılarıyla, özellikle biyografi yazı çalışmalarıyla da e, ortaya koydu. Nerelerde e, görev aldı dersek, e, bu hayat, resimli hayat ve hayatta özel biyografi röportajlarıyla yer aldı. Onların dışında Havadis, Yeni Sabah, Yeni İstanbul, Milliyet ve Güneş gazetelerinde yer almıştır. Ama onun en büyük özelliklerinden biri e, çok değerli Behice Boran. Behice Boran hanımefendinin asistanıydı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Behice Boran uzaklaştırıldıktan sonra, görevden uzaklaştırıldıktan sonra kendisi de e, oradan ayrıldı. İstanbul'a gelse de akademisyenle, ak-, akademisyenlerin dünyasından da soğumuştu. Çok da yer almadı. Daha çok yazılarıyla, kitaplarıyla, eserleriyle, e, var oldu. Dediğim gibi Anadolu'nun verginliğini anlatmaya, kadının, üretken kadının ım, yaratımını, Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesini kahraman Türk kadınları olarak verdi. Sanatın içerisinde olanlarını Cahide, Afife Jale olarak verdi. Daha daha derine inerek Anadolu'da Hacı Bektaş Veli dedi, Mevlana dedi, Yunus Emre dedi. Kim dedi? Nezihe Araz. Nezihe Araz hanımefendinin Yalnız Ağaç şiirinden paylaştım size bir bölüm. Meslektaşımızı yad ederek. Tabii benim için de nerede kalmıştık dediğimizde, e, Pazar günü yirmi dört Temmuz Basın Gazeteciler Günü'ydü ve taştık dedim kültürden. Kültürden taştık, spor sayfasında yer aldık. Tıpkı e, geçmişte daha önce işte e, o Jaguar panterlerden ayrılarak sirkten kurtulan on altı Temmuz'daki haber gibi. Biz de yirmi dört Temmuz'da benim için çok e, güzel bir anı, e, hafızamda, e, belleğimde, anılarımda güzel bir yer olarak o, e, alacak. Kültür sayfasının dışında sporun içerisinde e, Cem Adrian haberimizle bana da bir hatıra oldu. Unutulmaz bir hatıra oldu. Bunu da ebediyete kadar saklayacağım. Nezihe Araz'ı da, kalemdaşımı da saygıyla, rahmetle anıyorum. Ee, nereden ağaçlarımın, o güzel ağaçların dili olmayan ama çok şeyi özümseyen, anlatan ağaçlarımızın varlığıyla, doğanın bereketiyle herkese iyi haftalar diliyorum efendim. Her nerede doğruyu, gerçeği, sevgiyi, aydınlık için kulaç açıyor ve çırpınıyorsanız. Selam ve sevgilerimle hoş kalınız.